Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA oynuyoruz. Gördüğünüz gibi FIFA'ya gir. Gördüğünüz gibi girdi. Bekleyin arkadaşlar. Evet, girdi arkadaşlar. Bu FIFA'yı oynayanlar kanalıma like atsın. Videoma abone olsun ve yorumlara yazsın. Bakalım kaç kişiyiz. Arkadaşlar benim kadrom o kadar da iyi değil. Gördüğünüz gibi. Immobile. Evet arkadaşlar, ben hemen geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben hemen geldim. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Kulüp çıkalım. Oyna diyelim. Şöyle basalım arkadaşlar. İkinciye bastık. Tek tek. Oyna diyelim. Ne oluyor ya? Hı. Dur. Neymiş? Eşleştirme devre dışı. Tamam. Biz de bunu oynayalım. Neyse arkadaşlar. Nasi. Ha şu ben. Bakın arkadaşlar, Ahmet yazan kişi benim. Tabii biliyorsunuz. İsmi bilenler var zaten.